Wobbly Life başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, titrek hayatlarda babaannemiz bizi kovduğu oyunda <laughs> devam ediyoruz.
Aynen, babaannemiz daha içimizde yara bu yara.
Para biriktiriyorduk. Yara abi kaç bölüm oldu bu Wobbly Life'ın on üçüncü bölümüne falan geldik herhalde, daha atamıyoruz.
Babaannemiz. Daha ev alamadık.
Evlerin fiyatlarına bakmak istiyorum canlar. İleride satılık bir ev var. Şu an gidip hızlı bir şekilde onun fiyatına bakacağım önce, hiçbir şey yapmadan önce. Ve bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Bin traktöre bin traktöre.
Siz bugün görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Traktöre de binebilirdim ama buraya kadar geldim. Siz görmüşsünüzdür büyük ihtimalle canlar. Bugün çöp kamyonu sürüp şehirdeki falan çöpleri toplayıp para kazanmaya çalışacağız. Bir dakika, şu ev satılıkmış.
Hangi ev satılmış?
Şu ev.
Bura mı?
Babaannemizin mahallesinden de almasak mı acaba? Sürekli bize misafirliğe gelir.
<laughs>
Hem evden kop hem gelir. A bin dolar istiyor, bizim sekiz yüz yirmi beşimiz varmış ama ben daha büyük bir ev istiyorum.
Bura bize şimdilik yeter.
Ben villa almak istiyorum. Alıştım böyle hayat sürmeye.
Hayat sürmeye <laughs> sokakta.
Yani böyle aslında yaşadık. Sokaklarda takılıyorduk aslında. Şimdi şuralarda villa görmüştüm canlar. Önce gidip villalara bakacağız hızlı bir şekilde. Fiyatlarına bakmak istiyorum ve villaları keşfetmek istiyorum. Ne kadar güzel mi?
Ay!
En azından para biriktirirken birazcık daha böyle hırslanırız o evi alabilmek için. Hem de gidip bugün çöp kamyonu sürüp çöpleri toplayıp para kazanacağız.
Hem de iyi bir şey yapacağız.
Tabii.
Doğayı temizlemiş olacağız.
Ha, para da kazanacağız. Aynen, bak bu evler satılıyor ve devasa villalar. Aa, ne kadar bu?
Kardeş ne kadarız?
on bin dolar mı? Bizim daha bin dolarımız yok. Bu, bu ucuz olsun.
Oldu o zaman.
Bizim hedefimiz, ilerideki hedefimiz canlar, bunlar dokuz bin beş yüz.
Oldu o zaman.
Bunlar çok pahalıymış.
Görüşürüz. Şu anki ev paraları gibi gerçekten. Şu anki evlerde milyon milyon gidiyor.
Bunlar hakikaten çok pahalıymış canlar ya. Şu ne kadar? Bir dakika, ileride daha güzelim var.
Daha güzeli bunlar on binse.
Hayır, bunlar satılmıyor. Buradakine bakacağım.
Bunlar on binse ileridekiler kaç lira olur kim bilir.
Bu ne kadar?
on bir bin.
Ay on bir bin. Çok pahalıymış.
İçinde labirenti bile var.
Yani güzelmiş ama. Güzelmiş canlar.
Sen kaçsın tatlım? Kaça satıyorlar seni?
Bu da on binmiş canlar. Bunları alabiliriz ileriki zamanlarda ama bilmiyorum, şu anlık para biriktirmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde çöp toplamaya gidiyoruz. Canlar geldik, biz buraya daha önce gelmiştik ama burada görev yoktu sanırım ya da biz bilmiyoruz. Yeni bir sürü güncelleme geliyor. Wobbly Life oyun çok gelişiyor. Ve daha bir sürü gizemli yer var.
Bayağı da şeyi var yani. Aynen.
Aynen. Çok iş imkanı var, bir sürü de gizemli yer var. Şimdi diyor çöp kamyonunu al diyor, çöplere git diyor. Arkasına koy diyor, düğmeye bas diyor, üstüne at diyor, paranı al diyor. Güzel iş, güzel iş.
Bence de kolay.
Dört buçuk dakika.
Ay dört buçuk dakikaymış. Kolay istiyordum ya.
Çöpler nerede?
Dakikası olmak zorunda mı?
Çöpler nerede?
Çöp.
Ay çöpler çok dağınık.
Yok. Ve çok uzakta.
Çok uzakta ve çok dağınık. Buraya nasıl gideceğiz? Şuradan şu kestirmeden git. Ha bir dakika, şöyle kestirmeden gidersem güzel.
Bak sen hep kestirme deyip deyip.
Ben dümdük gideceğim böyle. Ben dümdük gidersem oraya ulaşırım diye düşünüyorum.
Allah, burada bir kaza olmuş.
Burada bir kaza olmuş.
Ha, dümdük git ağaca vur.
<laughs> Şimdi şuradan döndüğüm zaman düşmeden dönebilirsem burası güzel bir gidiş yolu. Tamam, güzel canlar. Buradan düşmedikten sonra oradan uçacağım zaten birazdan. Şu kısımdan daha önce uçmuştuk, başımıza bir şey gelmemişti diye hatırlıyorum.
Tren gelir düttürür Götürür.
Bak buradan uçmuştuk. Oley. Hiçbir şey olmadı.
Evet.
Çöpler için. Bu kadar hızlı, bu kadar kendimizi tehlikeye atmamızın sebebi çöpleri toplamak için.
Tamamen çöp.
Burada bak çöp var bir tane. Yere koymuşlar. Hı?
Neden koydunuz bu çöpü yere?
Atsanız şuraya çöp tenekelerini bizi uğraştırmayacaksınız.
Geri gel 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 gel. İn.
De, de, de.
İn in.
Geldim.
Koş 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 koş. Al onu.
Aldım. Dakikamız koyunca şu çöpleri şuraya koydum mu?
Al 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 al.
Koydum mu?
Koy.
Koydum.
Koy.
Mükemmeliz. Hayır.
Nasıl koydun ya?
Mükemmel bir atış.
Al şey oynuyor sanki, futbol oynuyor sanki.
Hop.
Oho, şuraya kaç dakikada geldi, şunu çöpü koyamıyor ya.
Buraya koyana kadar o. Koyamıyorum. Girmiyor. <laughs> Ne yapayım? Bunu koymasak olur mu?
Vallahi koyamıyorsun.
Koyduk mu?
Bırak bakayım. Hayır.
Çöp, çöp düşüyor. Çöp düşüyor.
İyi de koy. Tamam. F'ye bas dediğimde bas lütfen.
Sakince, sakince. Şuraya basmamız lazım.
Bas.
Heh, bastık. Heh, ilk çöpümüzü attık. Çok güzel.
Ne kadar geldi? Ne kadar para geldi?
Daha toplayınca verecekler.
Altı tane. Of.
Toplayınca verecekler.
Altı tane ya. Diğerleri nerede?
Şu tarafta gösteriyor bir tane canlar. Yerde mi? Nerede çöp? Kenara mı koydunuz? Hah, yere atmışsınız.
Tam önünde. Ha.
Tam şurada.
Çabuk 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 çabuk. İn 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 in.
Burası güzel.
Al al al.
Aldım.
Çok az dakikamız kaldı.
Aldım, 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 aldım.
Çabuk çabuk çabuk. Ya bir taneyi koyamıyorsun daha ya.
Canlar.
Aman. Alamayacağız paramızı.
Koydum.
Çabuk at da içine girsin. Çabuk çabuk düşüyor.
<laughs> O aldı başına gidiyor. Dostum sen niye geziyorsun? Çöpsün sen.
<laughs> İçinde ne var? Kedi mi var?
<laughs> Ya bilmiyorum.
Niye geziyor bu? Çabuk at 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 at.
Tamam şuna aha bastım. Tamam bin arabaya. Hop. Bunu da attık.
Bak hemen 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 arka arka caddede.
İki oldu. Şu arka tarafta da var canlar. Hızlı bir şekilde gidip onları da toplamam lazım.
Arka caddede iki tane. <laughs> Çabuk.
Ya bin liraya geçeceğiz ama on bin lira en azından belki küçük bir ev alırız şimdi ya da bilmiyorum. Şu taraflarda da gösteriyor.
Nereye gidiyorsun? Hani nerede?
Şurada da gösteriyor. Şurada da gösteriyor. Burada bir çöp.
Aha şurada bir, bir, bir tane çöp.
Üç çöp mü?
Onların hepsi bize mi?
Çok güzel. Üçünün de aynı yerde olması mükemmel değil mi?
Hadi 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 harika harika harika.
Tek tek atayım. İki iki atamam.
Al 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 al. Koyam tekini koyamıyorsun ki ikili nasıl koyacaksın?
Bence de birini koyarken düşer. Koydum.
Çabuk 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 bas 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 bas. Ya çok az dakikan kaldı.
Aha bastım. Tamam. Diğerini alacağız.
Çabuk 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 çabuk.
Diğerini alacağız. Çöplerin aynı yerde olması işimiz çok kolaylaştırdı canlar.
Bas bas.
Hop.
Hadi.
Bastım. Mükemmeliz, mükemmeliz. Topladık, güzel. Burada güzel para olacağını düşünüyorum. En azından bir altmış dolar falan vermesi lazım ki her birine on dolar.
Hadi. Hadi beş oldu.
Uğraştığımıza değsin.
Hadi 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 çabuk çabuk.
Uğraştığımıza değsin. Aa, orada da bir görev mi var?
Çabuk görev, tam görevi sonra yaparsın. Şu şunu bir bitir de.
Şu an ne verecek? O görev mi?
Bir tane daha kaldı.
Hayır, nerede kaldı?
Altı, altı olması lazım.
Bak orada görev gibi bir şey var biliyor musun?
Tam geliriz oraya.
Oraya bir gelelim.
Şu arkanda arkanda var mı?
Ne görev bilmiyorum.
Dur. Şurada çöp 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 çöp.
Yakınlarda gösteriyor canlar. Ha şurada.
Dakikan kaldı, çabuk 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 çabuk.
Güzel bir iniş, güzel bir park ediş. Geldik canlar. Hızlı bir şekilde şu çöpü de aldığım zaman.
Al, al onu, oraya sıkışıyormuşsun falan diye de var ya. Ne çok korktum ya.
Hayır, bitirdik. Bir dakika kala bitirdik.
Hadi bas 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 bas.
altmış dolar güzel para. Hadi, hadi altmış dolar. E, yüz yirmi falan varsa ver, mükemmel olur. Sürekli çöp toplarız. Kaç? altmış. Güzel.
yüz yirmi verse dedi.
Burada satacağımız ne var? Şurada para yeri var mı?
altmış verdi.
Bir de yakınlarda gösteriyor aslında canlar.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var?
Buraya nasıl çıkacağım acaba? <laughs> Şu parayı satabiliyoruz mu burada?
Haydi söyle.
O sanki gidiş var gibi gösteriyor. Bakalım canlar be.
Ne yapıyor? Hopluya zıplaya şeyden gidiyor. Kütüklerin üstünden.
<laughs>
Allah.
Suya düşmem deme.
Allah. Düşebilirsin.
Burada canlar balık tutup tekrar para da kazanabiliyormuş. Şuna satalım da balık işine girdik biz pek para alamadık o yüzden. Ya sevmedik.
E yok.
Balık işini sevmedik.
Yok bence de.
Balıkçılığı sevmedik. Bir önceki bölümde sanırım balık tutmuştuk canlar ama sevmedik onu. Şimdi gidip şu diğer tarafa bakmak istiyorum. Ha burada yarış mı varmış?
Merhaba kanki. Bize araba verecek mi?
Para var mı? Yarış sonunda... Bir dakika para alacağız mı? Bir konuşsaydık onu başta. Şimdi yarışı kazanırım filan.
Başladık artık. Kazanacaksın. Mecbur kazanacaksın. Başka bir ihtimalin yok.
Kazanırız. Kazanmakta sıkıntı yok da. O nasıl, o nasıl bir gidiştir ya?
Dedi ve kazanamadı.
Bu arabaların nasıl sürüldüğünü bilmiyorsun bak, çok zor.
on iki saniye içinde. Al.
Abi bu arabaların sürüşü zormuş.
Gerçekten çok güzel yarış kazanıyorsun.
Bu, bu Wobbly Life'da araba sürmek zor ama burada daha zor. Şeyde daha zormuş. Oyunda.
Gerçekten çok hızlı hareket ediyorsun ya. Maşallah sana ya. Maşallah ya.
Bitti mi? Bitebilir mi artık? Bu zormuş.
Hayır, nereye gidiyorsun?
Yağmur mağmur yağıyor, karanlık. Önümü de göremiyorum.
Çok zorlu şartlar altında yarışıyoruz şu an.
Araba ondan mı kayıyor acaba? Yağmur yağdığı için mi?
Araba mı kayıyor? Yoksa sen mi kötüsün?
Kayıyor. Hayır. Finish mi bu? Hayır, finish değilmiş. Finish orası mı? Uçacağım sanırım oraya. Buraya çok hızlı gitmek istemiyorum aslında.
Hop hop hop.
Zor burası.
Döneceksin, döneceksin, döneceksin. Döneceğim ben sana, döneceğim. Şşt. Birazdan ben sana döneceğim.
<laughs> Finish olabilir mi lütfen? Burası süremiyoruz biz çünkü.
Aynen ya, sekiz saniyen kaldı. Artık bitirebilir misin şunu?
sekiz saniyede her bir şeye gitmemiz için.
He.
Point'e gitmemiz için.
He. Şimdi anladım.
Bence orası finish olabilir.
Artık bitir yani.
Ha, finish değilmiş. Bir sonrakini sarı olarak gösteriyormuş. Sonuna geldik mi? Geldik. Uzun bir yarışın ardından canlar para vermeyecekse çok uğraştırdın ya. Verdin mi? Paramız arttı gibi oldu, artmadı gibi de oldu. Emin de değilim.
dokuz yüz yirmi beş oldu o sanki.
Sanki böyle bir şeydi sanki. Yani ben öyle hatırlıyorum.
Ya sen bize ne kadar verdin?
Parası var mı bu işin?
Ne kadar verdin?
Para mara da söylemiyor ya, ben emin değilim.
Boşa zaman kaybettik ya.
Canlar bu bölümde dediğim gibi evlerin fiyatlarına baktık. bin dolar civarındaymış. Biz en azından bilmiyorum ya, ben ev almışken villa almak falan istiyorum. Daha böyle çok para kazanacak bir iş var mı? Veya işleri bitirdiğimiz zaman olmazsa ben bölüm arasında define falan arayıp on bin dolara çıkartmaya çalışırım parayı. Siz güzel beğeni atarsanız devamı çok hızlı gelecek.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.